AKDENİZ'DE bu hafta.
KARADUVAR BALIK FESTİVALİ yine büyük ses getirdi. Akdeniz Belediyesi'nin lezzet ve eğlencenin buluşturduğu üçüncü Karaduvar Balık Festivali ilk iki festivalde olduğu gibi yine her yaştan yüz bin aşkın insanın katılımıyla gerçekleşti. Günlerce konuşulan festivalde konuklara on tondan fazla balık ekmek ikram edildi. İki gün süren festivalde vatandaşlar Hakan Altun konseri, Grup Kibrit Kutusu, Grup Soundtrack ve Cemal Kılınçer'in müzik dinletisiyle coştu. Temponun hiç düşmediği festivalde flyboard gösterisi, yelkenli yarışmaları, savunma sanatı sporcularının performansları, bilgi ve balık avı yarışmaları, sihirbazlık gösterileri, uçurtma şenliği düzenlendi. Sardalya heykeli Karaduvar'ın simgesi oldu. Akdeniz Belediyesi'nin bu yıl üçüncüsünü düzenlediği Karaduvar Balık Festivali'nde geri dönüşümü mümkün metallerden yapılan üç ton ağırlığında dört metre yüksekliğinde devasa sardalya heykeli balıkçılığın merkezi Karaduvar Mahallesi'nin simgesi oldu. yüzde doksanı geri kazanılabilir atık ve hurda metallerden yapılan heykel, Profesör Doktor Uğurcan Akyüz tarafından Belediye Fen İşleri Atölyesi'nde beş günde tamamlanıp mahalleye taşındı. Akdeniz Belediyesi'nden muhtarlar ve üniversite öğrencilerine destek. Akdeniz Belediye Meclisi Ekim ayı birinci birleşimi Mustafa Gültak Başkanlığı'nda gerçekleşti. Toplantıda ilçeye bağlı altmış beş mahalle muhtarına yapılan beş yüz T L aynı desteğin dokuz yüz T L'ye çıkarılması görüşüldü. Mecliste ayrıca dört yıllık üniversite kazanan Akdenizli öğrencilere bin yedi yüz elli T L, iki yıllık bölüm kazanan öğrencilere de bin T L burs desteği verilmesiyle ilgili teklif oy birliğiyle komisyonlara sevk edildi. Başkan Gültak'tan tepki, çocukların eğitimini engellediniz. Akdeniz Belediye Başkanı Mustafa Gültak, Özgürlük Mahallesi'nde yapılmak istenen okulla ilgili meclis kararına iptal davası açan H D P'li üyelere sert sözlerle tepki gösterdi. Başkan Gültak, Özgürlük Mahallesi'ne bir ortaokul yapılması için bakanlığa arsa tahsisi yapacağız. Fakat siz kalkıp buna dava açıyorsunuz. Sizler eğitime de mi karşısınız? Özgürlük Mahallesi'nin çocuklarına yazık dedi. Akdeniz'de Hoş Geldin Bebek projesiyle ulaşılan aile sayısı beş bine ulaştı. Akdeniz Belediyesi'nde Başkan Gültak'ın talimatı üzerine iki bin yirmi yılının ilk gününde başlayan ve büyük ses getiren hizmetlerden biri olan Hoş Geldin Bebek projesi sayesinde ilçe sınırları içinde ulaşılan bebek sayısı beş bine ulaştı. Son olarak üç yüz kız bebekleri dünyaya gelen Karakaya ailesini ziyaret ederek Hoş Geldin Bebek hediyelerini veren Başkan Gültak, gelecek yıl içinde de en az iki bin bebeğe daha ulaşmayı hedeflediklerini ifade etti.
İz Bırakanlar Müzesi ilgi odağına dönüşüyor. Akdeniz Belediyesi tarafından vatandaşlara kazandırılan kent tarihi ve hafızasına yolculuk imkanı sunan İz Bırakanlar Müzesi'ne ziyaretçi akını sürerken kimi sivil toplum örgütleri de toplantılarını tarih kokan müzede yapmaya başladı. İz Bırakanlar Müzesi'nin son konukları Akdeniz Kent Konseyi'nin bileşenleri oldu. Başkan Gültak yaşlı vatandaşlarla bir araya geldi. Başkan Gültak, bir Ekim Dünya Yaşlılar Günü dolayısıyla Karaduvar Mahallesi'nde Özel Akdeniz Nadire İlkin Engelli Bakım Merkezi'ni ziyaret ederek yaş almış vatandaşlarla bir araya geldi, onlarla birlikte pasta kesti. Kadın ve Aile Hizmetleri Müdürlüğü ekipleri de gün nedeniyle Yardım ve İyilik Vakfı Özel Huzurevi ve Yaşlı Bakım Merkezi'nde hizmet alan yaş almış vatandaşlara kuaförlük ve bakım hizmeti sundu. Lösemi ile Yolculuk Projesi LÖSEV ailelerini buluşturdu. Lösemili Çocuklar Sağlık ve Eğitim Vakfı'nın başlattığı Lösemi ile Yolculuk Projesi kapsamında Akdeniz Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü işbirliğinde uzmanların katılımıyla hastalıkta erken teşhisin önemi ve tedavi süreciyle ilgili bilgilendirici bir panel düzenlendi. Akdeniz Zabıtası ruhsatsız diş kliniğini mühürledi. Akdeniz Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri, ilçeye bağlı Gündoğdu Mahallesi'nde ruhsatsız ve sağlıksız koşullarda çalıştırıldığı tespit edilen bir diş kliniğini mühürleyip kapattı. Operasyonda tedavide kullanılan tıbbi cihazlarla çeşitli ilaç ve malzemelere de tutanakla el konuldu. Güler yüzü ve yenilenen gücüyle Akdeniz Belediyesi Beyaz Masa'yla vatandaşın yanında. Akdeniz Belediyesi Özel Kalem Müdürlüğü'ne bağlı hizmet veren, halkla ilişkilerde güçlü ve güler yüzlü Beyaz Masa birimi personeli, çeşitli iş ve işlemleri için kuruma gelen vatandaşları kapıda kolonya ikramıyla karşılıyor, birebir görüşüp işlemleri sonuçlanıncaya dek her vatandaşa yardımcı oluyor. İster evden, ister cepten, Akdeniz'de tüm işlemler bir tık uzağınızda. Akdeniz Belediyesi'nin yenilenen w w w nokta akdeniz nokta bel nokta t r üzerinden mükellefler, internete bağlı bir bilgisayar veya akıllı cep telefonu üzerinden bütün işlemleri için beyan verme, borç oluşturma ve aynı anda ödeme yapma imkanı buluyor, belediye binasına gelmelerine gerek kalmıyor. Böylelikle mükellefler hem zamandan tasarruf ediyor hem de birçok resmi işlemini internet üzerinden birkaç tıkla halledebiliyor. Karaduvar'da değişim ve dönüşüm hız kazandı. Akdeniz Belediyesi'nin ilçeye ilk kez kazandırdığı ve Kürkçü Mahallesi'nde kurulan asfalt plantinde soğuk asfalt üretimi başladı. Tesiste üretilen soğuk asfalt ilk etapta iki mahallede toplam on kilometre uzunluğundaki yollara döküldü. Diğer yandan Karaduvar Mahallesi'nde de batı yakasındaki yenilemenin ardından doğu yakasında da değişim ve dönüşüm çalışmaları hız kazandı.
AKDENİZ'DE bu hafta.